Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle ikinin katları artı şöyle ilmeklerimi aldım. Ön yüzüne geçmek için bir defaya mahsus tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ördüm. Modelin ön yüzüne şöyle geldim. Şimdi kenar ilmeğinden sonra arkadaki şu ikinci olan bakın ilmeğin içinden bir ilmek alıyorum. Sonra önündeki ilmekten bir ilmek aldım ve bıraktım. Tekrar şu ikinci olan ilmekten bir ilmek aldım. Sonra bu birinci olan ilmekten bir ilmek alıyorum. Tekrar ikinci ilmekten bir ilmek alıyorum. Tekrar bıraktım. İkinci ilmekten şöyle bakın göstereyim. Birinci olan ilmekten de ilmek alıyorum ve şişimdeki ilmekleri bırakıyorum. Bıraktım ve kenar ilmeğini de örerek sıramı şöyle gördüğünüz üzere 2 2 devam ediyor. Sonra birinci olan ilmeği örüyorum ve kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Ön yüzüne geldim. Şimdi modeli ördükçe ortaya çıkıyor. Önce ikinci ilmekten sonra birinci ilmekten şöyle ördüm.
Önce ikinci ilmek, sonra birinci ilmek. Önce ikinci ilmek, sonra şu birinci ilmeği örüyoruz. Çok basit. Çok hızlı ilerliyor. Şöyle kameradan net göstereceğim diye sizlere biraz şuralarda yavaşlıyorum. Önce ikinci, sonra birinci kenar ilmeği zikzak şeklinde ilerliyor. Arka yüzündeyim. Çok böyle şişe oturtturmayın arkadaşlar ilmekleri ki alması kolay olsun. Yelek, hırka olur, atkı, şal olur. Ne yaparsanız çok yakışır. Bir dahaki örgü fikirlerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.